İstanbul Erkek Lisesi Türkiye'nin en köklü ve en başarılı okullarından biri olarak bilinir. Bu okula girmek için neredeyse kusursuz bir sınav başarısı gerekiyor. Böyle bir yerden normalde sadece umut veren haberler bekleriz, değil mi? Ama internete düşen iddialar resmen ortalığı karıştırdı. Herkesin aklında tek bir soru var. İstanbul Erkek'te neler oluyor? İddiaların çıkış noktası 11. sınıf öğrencilerinin 9. sınıftakilerin yatakhanesine girip bazı öğrencileri darp ettiği yönünde. Önce kız meselesi denildi fakat olaylar büyüdükçe işin böyle olmadığı anlaşıldı. Yine de bunların hepsi şimdilik iddia çünkü resmi süreç devam ediyor. Olayın merkezinde 9. sınıftan bir grubun okulun kız öğrencileriyle ilgili 507 maddelik bir liste hazırlaması olduğu söyleniyor. Bu listenin içeriği maalesef son derece rahatsız edici, hakaret dolu yorumlarla dolu. Ayrıca grubun kendi aralarındaki mesajlaşmalar da ortaya çıkmış. İçlerinden biri duruma tepki gösterince ekran görüntüleri yayılmaya başlanmış. İddialar tabii ki de bununla bitmiyor. Aynı grubun kart kopyalama yöntemiyle okulun alt katına indiği, kamera odasına izinsiz girdiği ve kız yurduna ait görüntülere erişmeye çalıştığı iddia ediliyor. Hatta bazı kız öğrencilerin yemekhanede ve koridorlarda gizlice fotoğraflarının çekilip arşivlendiği söyleniyor. İddiaya göre okul ilk anda durumu örtbas etmeye çalışmış. Ardından öğrencilerden birinin annesi olayı yanlış anlatarak sosyal medyaya taşıyor. Bu yüzden ilk haberlerde olay sadece akran şiddeti olarak servis ediliyor. Şimdi gelelim işin ciddiyetine. Eğer iddialar doğruysa bu olay okul sınırlarını çoktan aşmış durumda. Kamera görüntülerine müdahale, kart kopyalama gibi şeyler disiplin cezasının da ötesinde adli bir mesele. X'te bazı yorumlarda olayı küçümsemeye çalışanlar var. Genç bunlar, kendi aralarında konuşmuşlar gibi. Ama burada söz konusu olan sohbet masum bir şey değil. Böylesi davranışlar hiçbir şekilde normalleştirilemez. Bazı insanlar bu kadar başarılı öğrenciler bile böyle şeyler yapıyorsa diye şaşırıyor. Ama akademik başarı asla ahlak demek değil. Üniversitelerde bile karakter sorunları görüyoruz, değil mi? O yüzden buradaki mesele okulla değil, davranışta bulunan öğrencilerin kendisiyle ilgili. Olayın ardından bazı öğrencilerin başka illere nakledildiği iddiaları da dolaşıyor. Ancak bunlar henüz teyit edilemediği için iddia demekten öteye geçemiyoruz. Asıl acı olan taraf şu. Bu çocuklar 14-15 yaşlarında ve sosyal medya onları çok garip içeriklere maruz bırakıyor. Hiçbir değeri umursamayan, suçu havalı sanan bir kitle var ortada. Bu ortamda büyüyen gençler de yaptıklarının ne kadar yanlış olduğunu fark etmeyebiliyorlar. Üst sınıfların olaya fiziksel müdahale etmesi de ayrı bir tartışma konusu tabii. Kimse kendi adaletini sağlamamalı ama insanlar adil bir karşılık göremeyeceğini düşününce böyle davranabiliyor. Bu da toplumda güven duygusunun ne kadar zedelendiğini gösteriyor. Eğer sosyal medya olmasaydı bu olay büyük ihtimalle sessizce kapanırdı. Bugün bu kadar tepki gösterilmesinin sebebi insanların bu tür skandallara ses çıkarabileceğini düşünmesi. Fakat iş büyüyünce yine bazı eski tartışmalar gündeme geliyor. Karma eğitim tartışmaları.
Kız öğrencilerin okula gönderilmesiyle ilgili gereksiz şüpheler ya da sosyal medyanın tamamen yasaklanması gibi uç fikirler. Avrupa'da sosyal medya tamamen yasaklanmıyor ama yaş sınırları yükseltiliyor, ebeveyn onayı şart koşuluyor. Ben esas problemin internet ortamında bu tür davranışların normalleştirilmesi olduğunu düşünüyorum. Hala bile ne olmuş yani, biz de zamanında konuştuk diyenler var. Bu bakış açısı sorunun neden bu kadar büyüdüğünü zaten anlatıyor. Soruşturma ilerledikçe tablo netleşecek ve umarım bütün gerçekler açığa çıkacak ve gereken yapılacak. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.